Kumandanım.
Asker, tekmil ver.
Osmancık taburu neferi Hüsrevoğlu Mehmet. Emret kumandanım. Kumandanım bacağım. Bacağım iyileşti.
Görüyorum. Efsa Hatun'un ve Zeynep'in şifalı otları sayesinde.
Kumandanım mektup. Düşmandan mektubu kaçırdım.
Her şeyden haberimiz var Mehmet. Teşkilat-ı Mahsusa bir neferi bünyesine almaya karar verdiğinde önce onu birçok sınavdan geçirir, imtihana tabi tutar. Sen bu imtihanların hepsini başarıyla geçtin. Ama şimdi bir imtihanın daha var.
Emredin kumandanım.
Kur'an'a, sancağa ve silaha yemin olsun.
Kur'an'a, sancağa ve silaha yemin olsun.
Bundan böyle dilim kilitli, kalbim mühürlüdür.
Bundan böyle dilim kilitli, kalbim mühürlüdür.
Son nefesime dek davanın emrinde olacağıma,
Son nefesime dek davanın emrinde olacağıma,
bu yolda şehit düşmek adına gözümü kırpmayacağıma,
Bu yolda şehit düşmek adına gözümü kırpmayacağıma,
Şayet yakalanırsam, etlerim kemiklerimden sıyrılıncaya dek, işkenceye maruz kalsam dahi, Teşkilat-ı Mahsusa'nın sırlarını ifşa etmeyeceğime,
şayet yakalanırsam, etlerim kemiklerimden ayrılıncaya dek işkenceye maruz kalsam dahi, Teşkilat-ı Mahsusa'nın sırlarını ifşa etmeyeceğime,
taşıdığım silah,
taşıdığım silah,
baş eğdiğim sancak
baş eğdiğim sancak
ve inandığım Kur'an adına şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
ve inandığım Kur'an adına şerefim ve namusum üzerine yemin ederim.
Hüsrevoğlu Mehmet, Teşkilat-ı Mahsusa'ya hoş geldin.